No, pas de problème. No problem.
Mavi İzmir'in bu programında çok farklı, değişik bir konuğumuz var. Dünyayı kendi gücüyle devri daim yapan ilk kişi, ilk insan. Bu bir Türk ve Erden Eruç yanımızda. Efendim İzmir'e hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Şimdi yani sizin sadece bu değil, 18 adet Guinness <laughs> rekorunu var. Ve bunlar öyle <laughs> yani pimpon topu zıplatmak, hamburger <laughs> yemek gibi rekorlar değil. Hepsi yani inanılmaz insan başarısı, gücünün ve kararlılığının bir simgesi hepsi bunların. Çünkü yani dünyayı işte öyle geçiyorsunuz, böyle geçiyorsunuz, artık saymakla bitmiyor. Hemen döneyim size. Yani nereden karar verdiniz böyle bir yol çizmeye ve bu size ne kattı?
Alın teri bilek gücüyle edinilmiş rekorlardır bunların hepsi. Şu anda 18 adet Guinness Dünya Rekorum var. 2007 yılında denize açıldığımda, devre aleme başladığımda bitirebileceğimden emin değildim ama bitirdiğimde tarihte ilkleri başarmış ve 15 dünya rekoruna imza atmış olarak geri döndüm. Bu bir gelişme dönemiydi, bu kendini aşma dönemiydi. Rekorlar önümde bir bir devrildi. Zira o kadar büyük bir hedef seçmiştim ki kendime. Bunları başarmak için ufak adımları ya seri bir şekilde atmam ya da büyük merhaleler kat etmem gerekiyordu. Bunların hepsi birer rekora denk geldi daha sonra. O şekilde kayda geçti.
Tabii biraz bu olayın arka planında sanırım babanızın da rolü var değil mi? Yani kendisi Kıbrıs gazisi, çok efsane bir komutan. Siz de onun oğlusunuz.
Babam Cemal Eruç. Ben çocukluğumda 5, 6, 7, 8 yaşlarımda 4 sene Eğirdir'deyken Dağ ve Komando Okulu'nda eğitmendi. O oralardan başladı benim doğayla aşinalığım ve beni kollayan ama önümü kesmeyen bir tavrı vardı babamın ve sürekli beni spora yönlendirdi. Önümü kesmedi. Örneğin beni Erciyes'e çıkartmıştı 11 yaşımda. O önemli bir tecrübe oldu benim için. O günden beri kendimi dağcı adettim ben. Ve hayatıma yön veren önemli kişiliklerden biridir babam.
Evet, şimdi tabii siz yani dağcılıkla başladınız, sonra denizciliğe döndünüz ve efsane bir rekorun sahibi oldunuz. Dünyayı kendi gücüyle geçen, daha doğrusu devri daim yapan ilk insan. İlk insan bu bir Türk.
Kendi kas gücüyle devre alemi başarmış ilk kişi benim. Dünyanın etrafını kendi kas gücümle dolandım. Bu bir haritanın önünde parmağımı sürerek başladı. Ben bilgi işlem üzerine çalışırken Washington'daydım o zaman, Amerika'da. Duvarda asılı bir harita vardı. Amerikalar sağda, Pasifik ortada, eski dünya solda olacak şekilde. Bunun önünde gider Washington'dan parmağımı Bering Boğazı üzerinden Türkiye'ye sürerdim. Sonra bu bir saplantı haline geldi. Ben bunu düşünmeye başladım. Arada aşılacak denizler var. Başladığım yere dönerim falan şeklinde kuruyordum kafamda. Londra'daki Okyanus Kürekçileri Derneği'ni buldum. Onların elinde satılık yarışlardan arta kalan satılık teknelerden vardı, kayıklardan. Onlardan birini aldım. Ve o şekilde başladı benim okyanus kürekçiliği kariyerim. Bu dümenim, bu oturağım, yedek kürekler bağlı, kalan bir çift yedek kürek. Ön tarafta sarı görünen benim deniz çıpam. Burada seyir cihazım dışarıda. Kabinde seyir cihazı var. Şu gördüğünüz uydu modemi, onunla bu videoyu yollayacağım. İçerisi dandini, yeni kalkmıştım. Bunlar üzerime örtülüyor uyurken. Şu gördüğünüz imdat cihazı, onunla yardım isteyebilirim gerekirse. Yiyeceklerden bahsetmek gerekirse bunların hepsi poşette kurutulmuş yiyecekler. Kaynar su katıldığı zaman yenir hale geliyor. Şu örneğin fasulyeli tavuk. Şu iskorbüt olmayayım diye vitamin C içecekleri. Şu gördüğünüz kurutulmuş erik. Günde bir adet de çeşitli vitamin içeren hap alıyorum, farkı kapatmak için. Şu da elimde tutarak su kaynattığım ocak. 800 mililitre 1 litre su kaynatıp şu poşete kattığım zaman yenir hale geliyor. 2005-2006 sezonunda Atlas Okyanusu'nu kürekle geçtim o kış. Sonra 2007'de kendimi hazır hissettiğimde Pasifik'e açıldım Amerika'nın batı yakasından ve batıya doğru devre alemi tamamladım. Bitirdiğimde 5 sene 11 gün geçmişti. Aynı noktaya geri döndüm ve kendi kaskıyla başarmış, devre alemi başarmış ilk kişi oldum.
Evet, orada da durmadınız ama onun devamında işte 18. rekoru da <laughs> kırdınız. Bundan sonra da herhalde yine devam ediyorsunuz. Bu arada yaşınız kaç yani onu sorayım.
Ben şu anda 62 yaşındayım.
Maşallah.
Devre alemi bitirdiğimde 2012 idi. Ve 51 yaşımdaydım o zaman. Hep derim benden 10 sene daha iş çıkar. Hala da derim diyeceğim. <laughs> Beni yavaşlatan tek şey bütçe açıkları. Çünkü çoğu bu tür projelerin hepsi nakde gelir, dayanır. Bir şekilde para harcamayı gerektirir. Onu da kendi gücümle yaptığım için biriktirip biriktirip harcıyorum. Arası açılıyor. Projeler arasında çok bekleme ve para biriktirme söz konusu oluyor. Bunu daha hızlandırmanın yolları var, yöntemleri var. Onu da işte sponsorlar aracılığıyla çözmeye çalışıyorum. Göreceğiz. Benim son kayda geçen rekorum Kuzey Amerika'dan Asya'ya kürekle ilk geçiş. Pasifik'in ilk geçişi olarak kayda geçti. Bu pandemi sırasında dedim artık ben kıyıda beklemeyeceğim. Ne bu? Hapsolduk. Kıyıda hapsolacağıma kayıkta hapsolurum dedim. Denize açıldım Kaliforniya sahillerinden. 80 gün sonra Hawaii'ye vardım. Oradan 139 gün sonra Guam'a. Ondan sonra bir 30 gün daha kürek çekip çekip Filipinlere çıktım. Bu Kuzey Amerika'dan Asya'ya ilk geçiş olarak kayda geçti. Yani 18. rekor bu. Süre olarak ve mesafe olarak rekorlarda bende. Hayatımın 1084 günü toplam kürek başında geçti okyanuslarda. Bu bir rekordur. Ve 1167 gün toplam kariyerimde iki kişilik geçişler dahil olmak üzere kürek başında geçen süredir. 26.705 deniz mili olarak kayda geçti. Tek başıma küreklediğim mesafe. Ekvatorun uzunluğu 21.600 deniz milidir. Ben 26.705 deniz mili tek başıma kürek çekmişim. Yani ekvatordan uzun bir mesafe.
İnanılmaz bir şey. Yani ben düşünemiyorum bile. Yani kendim şuradan şu karşıya <laughs> kürek çekmeyi bile düşünemiyorum ki siz bunları yaptınız.
Benim vurgulamam gereken şey, bu geçişlerde ben akıntıları, ticaret rüzgarlarını ve denizdeki soluganları, büyük dalgaları mevsime bağlı olarak oluşan bu şartları araştırır. Bunun hesaplarını yaparım. Ondan sonra bir rota tasarlarım. Sonra o rotada kalma mücadelesi veririm ben. Ben karşıya geçerken deniz beni taşır. Ben rota düzeltirim. Hani rastgele A noktasından B noktasına gitmek diye bir şey yok. Karşıya benim varmam rastlantı değil. Önemli bir araştırma ve çalışma dönemi gerektirir öncesinde. Ve o Rotayı tasarladıktan sonra da onun kavgasını veririm ben denizde tek başıma.
Tabii şimdi önünüze yeni bir hedef koydunuz. Golden Globe'a katılacaksınız. Doğru. O da çok büyük bir olay. Yani çok dünyada bizde çok tabii bilinmiyor. Biz denizcileşemedik hala ama dünyada çok büyük bir ilgiyle izlenen bir olay. Biraz ondan söz eder misiniz?
Tabii.
Nasıl bir şey?
İşte 26 bin deniz mili dedik, 1167 gün kürek başında dedik. Bunların hepsi tek denizde kürek başında geçen mesafe ve süreler. Akıllandım diyebiliriz bunca zaman sonra. <laughs> Gerçi şu anda ben yelken eğitmeniyim. Amerika'da yat transferleri falan da yapıyorum. Yarışlara düzenli olarak katılıyorum. Yelkencilik de var bende. Ve uzun süredir tek başıma ya da iki kişilik ekiplerle yapılan açık deniz yarışlarına katılayım diye hevesleniyordum. Bir türlü denk getirememiştim. Sonra Golden Globe Race'i gördüm, fark ettim ve izlemeye başladım. Zaten onun öykülerini biz 1968'de yapılan ilk Golden Globe Race'ten beri işte Robin Knox Johnston, Chichester, Slocum, bunlar tarih, yelkenciliğin altın çağı olarak bilinir bunlar. Onlardan gelen bir ekol var, onlardan gelen bir birikim var. Okuduğumuz kitaplar, ilham aldığımız hikayeler bunlar. Oradan bir aşinalık vardı. Golden Globe Race yapılıyor diye fark edince dedim ben bunu yapmalıyım. Çünkü 235 günde bitirdi 2022 yarışını Güney Afrikalı kadın yelkenci Kirsten. Ve kapanış törenlerine gittim Haziran 2022'de, 2023'te daha geçtiğimiz Haziran. Ve oraya ilk varan tekneyi ben satın almaya karar verdim. Kendi birikimlerimizden bu satın alım yapıldı. Şimdi starta ben nasıl varırım, ek masrafları nasıl karşılarım düşüncesinde bunu nasıl bir Türk olarak başarırımı çözmeye çalışıyorum. Çünkü yelkende Türk bayrağı gösterilecek. Yani herkes biliyor benim Türk olduğumu. Sonuçta bir Türk ya başardı olacak bunu. Şimdiye kadar gerek Türkiye'den gerekse Kuzey Yarımküre'den herhangi bir yerden başlayıp Antarktika'yı durmadan dolanıp gelen bir Türk yok. Bunu yapmalıyız. Yapmadığımız hata şimdiye kadar. Şimdiye kadar yapılan bütün yolculuklar durarak yapılan cruising türü seyirlerdir. Durmadan yapılan, hatta yarış sırasında yarış için yapılan bir seyir yok şimdiye kadar Türklerden. Yapmalıyız. Daha fazla yelkencinin denizlere çıkması ve Türkiye'yi temsil etmesi şart.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten yani denizci Türk ya da denizcileşen Türk örneğinin en iyi Örneğisiniz diyebilirim. Bu umarım Türkiye'de de Türk halkına da bir ışık tutar, bir örnek olur. Biraz bu işlere, biraz daha şu denizlere kendimizi biraz döndürmemiz lazım. Çok fazla karacıyız. Biraz denizlere dönmek için böyle olayları Erden Eruç gibi kahramanları mutlaka desteklememiz lazım. Bunun da olacağını ben inanıyorum. Tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bu programa Mavi İzmir'e katıldığınız için.